Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Fatiha okurken amin demek konusu ve bunu açıktan mı gizli mi söyleyelim? Babun temin vel cehri bihi ma'al kıra'a. Ma'al kıraaden kasıt kıraati Fatihatil Kitab. Fatiha okuduğunda amin demek ve onu açıktan söyleme konusunda. Bizde genellikle gizli söylenir. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle, buyurmuş ki Resulullah, İzâ emmenel imâmu feemminu. İmam amin dediğinde siz de amin deyin. Şafiler böyledir, diğer mezhepler. Fe inne men vâfaka te'minuhu te'minel melâiketi gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Çünkü kimin amin demesi meleklerin amin demesine uygun düşerse geçmiş günahları affedilir.
Evet.
Ve kâle İbn-i Şihâbin, bu da diyor, kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu amin. Amin diyormuş. Revahul cema'a. İlla enne Tirmizi, İmam-ı Tirmizi lem yezkur kavle İbn-i Şihâbin. İbn-i Şihab'ın bu görüşünü, daha doğrusu bu sözünü nakletmemiş. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette, İzâ kâlel imâmu gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. İmam bu ayeti okuduğunda fekûlû amin, amin deyin. Fe innel melâikete tekûlü amin. Melekler de amin der.
Tekulu hocam.
Ha, tekûlü mu? Ha, ne dedim ben?
Tetekulu.
Ha, o dilim şey oldu. Melaikete tekûl.
Hmm.
Ha, ulan biraz da çok da yaşlanmadık. Ve innel imame yekûl amin. İmam da der amin. Femen vâfaka te'minuhu te'minel melâiketi gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kimin amin demesi meleklerin amin demesine tam uygun gelirse geçmiş günahları affedilir. Revahu Ahmet ve Nesai. Mesele bitti. Şimdi kardeş, evvela imama amin demek caiz. Yani meşru, gayet açık. İmam Malik cehri namazlarda amin demez diyor. Anlatabiliyor? İmam-ı Azam ve Kufi alimler ise bunu reddediyorlar. Bakalım. Başka neler var? Hadis gösteriyor ki amin demek meşrudur. Cumhur nezdinde menduptur. Tamam. Ama zahiriler farzdır demiş. Enteresan bir şey. Başka ne var?
Ama El-Bahrur Raik diyor ki yani açıktan söylememek lazım diyor. Bizim mezhepte de öyledir biliyorsun.
Hı hı.
Ve an Ebi Hüreyre'te radıyallahu anhu kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz idi. İzâ telâ gayril mağdubi aleyhim veleddâllin, bunu okuduğu zaman kâle amin, amin derdi. Hatta yusmi'a men yelîh mines saffil evvel. Onun hemen arkasında olan birinci saflara duyuruncaya kadar. Revahu Ebu Davud ve İbn-i Mace. Ve kâle hatta yesma'aha ehlus saffil evveli. Birinci saf duyardı. Fe yerteccu bihel mescidu. Mescit sarsılırdı. Amin. Hakikaten cuma namazında bunu hissediyorum.
Evet.
Çoğunluk var ya şeyde, İskender Paşa'da namaz kılarken Allah uzun ömür versin. Bakalım ne diyor? Bu gösteriyor ki imam yani amin demeli, sesini biraz yükseltmeli, açıktan demeli. Alimlerin çoğu bu kanaatte. İmam Şafii, Ahmed İbni Hanbel de bu kanaatteymiş. Babu hükmü men lem yuhsin fardal kıra'a. Farz olan kıraati güzel yapmayanın hükmü hakkında. Farz olan kıraat nedir? Yani bize göre Fatiha veya Zamm-ı Sure. Ama öteki alimlere göre Fatiha farz.
Yani bizde bir ayet bile sadece farz.
Ha, aynen, aynen. An Rufa'ate ibn Rafi'i enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alleme raculen es-salate fekale. Bir adama namaz öğretmiş, buyurmuş ki İn kâne mâke Kur'anun fekra. Eğer yani ezbere Kur'an biliyorsan oku. Ve illa aksi takdirde fehmedillâhe ve kebbirhu ve hellilhu sümmerka. Eğer Kur'an okumak bilmiyorsan Allah'a hamd et, tekbir getir, la ilahe illallah de, sonra rükûa git. Revahu Ebu Davud ve Tirmizi. Ve an Abdullah ibn Ebi Evfa kâle Câe raculun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle. Birisi gelmiş demiş ki İnni la astati'u en âhude şey'en minel Kur'an. Ben Kur'an'dan hiçbir şey bilmiyorum. Feallimni ma yüzzi'uni. Bana yetecek kadar öğret. Kale, onun üzerine Resulullah buyuruyor. Kul Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Böyle de kafi. Revahu Ahmed ve Ebu Davud ve Nesai ve Darekutni. Ve lafzuhu fekale. Darekutni şöyle ifade nakletmiş. İnni la astati'u en eteallemel Kur'ane. Ben Kur'an öğrenmeye gücüm yetmiyor. Feallimni ma yüzzi'uni fi salati fezekerahu. Bana yetecek kadar Kur'an öğret deyince bu cümleleri söylemesini emretmiş. Bakalım alimler ne diyor?
İki hadis-i şerifte delalet gösteriyor ki Kur'an öğrenmeye gücü yetmeyen insanlar bunları söylese yeter. Tamam. Bu arada Fatiha'nın farz olduğunu söyleyenler her rekatta farz olduğunu ifade ediyorlar. Oldu mu? Gelelim 4 rekatlı veya 2 rekatlı namazlarda Fatiha'dan sonra okunacak Kur'an ayetlerine. Biz ona zammi sure diyoruz. Babu kıraati sureti ba'del Fatiha fil uleyeyni. İlk iki rekatta Fatiha'dan sonra bir sure, sure dediği ya 3 ayetli bir grup veyahut da sure inna ateyna gibi okumanın konusunda. Ve hel tusennu kıraatuha fil uhreyni emla? Acaba son iki rekatta da bu zammi sure sünnet midir değil midir? An Ebi Katadete radıyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yakra'u fi'z-zuhri fil uleyeyni bi ummil kitabi ve sureteyn. Maşallah. Resulullah öğle namazını kıldığında ilk iki rekatta Fatihatül Kitap ve bir de iki sure okurdu. Ve fir rekateynil uhre, iki sureden kasıt birinci rekatta bir sure, ikinci rekatta bir sure demek. Ve fir rekateynil uhreyeyn bi Fatihatil Kitap. Ama son iki rekatta sadece Fatiha okurdu. Ve yusmi'una el ayete ahyanen. Bazen okuduğu ayetleri bize de duyuracak şekilde yapardı. Ve yutavvilu fi rakatil ula. Ne bu? Yutavvil değil mi? Ma la yutilu fis saniye. Yani birinci rekatta ikincidekinden daha fazla uzun okurdu. Ve hakeza fil as. İkindi namazı da böyleydi. Ve hakeza fis subh. Sabah namazında da böyleydi. Müttefekun aleyh. Ve revahu Ebu Davud ve zâde kâle. Ebu Davud fazladan şunu söylemiş. Fezanenna zannettik ennehu yuridu bidâlike en yudriken nâsu erraketel ûlâ. Biz de düşündük ki bu haliyle Resulullah birinci rekatın önemini bize anlatmak istiyor. Tamam.
Şey anlaşılabilir mi hocam?
Hı.
Biz dışarıdan gelene birinci rekatta olduğunu anlaşılsın diye. Daha ikinci rekatta değiliz diye.
Yani evet doğru. Doğru. Bu da güzel ama benim dediğim de güzel. Hadis-i şerif gösteriyor ki her rekatta Fatihatül Kitap okumak meşru. Yukarıda geçti ama bununla beraber diğer ayetleri de okumak gerekiyor. Ve an Cabir ibn Semurate radıyallahu anhu kâle Ömer'u li Sa'din, demiş ki Hazreti Ömer, kat Şekûke fî kulli şeyin hatta salati. Ne demek şekûke ya? Ha.
Şekin çoğulu değil mi hocam?
Şekev demek. Şekevke. Şekuke değil de garip bir okuyuş. Ben şekevke biliyorum. Yani Küfeliler namaz her konuda seni şikayet ediyorlar. Hatta namaz konusunda bile. Kale ema ene fe emuddu fil uleyeyn. Vallahi ben ilk iki rekatta uzun okurum. Ve ahdifu fil uhreyeyn. Ama son iki rekatta kısa keserim. Ve la alu maktedeytu bihi min salati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Resulullah'ın namazından hiç taviz vermem, eksiklik yapmam. Kale diyor ki Hazreti Ömer, sadakte, doğrusun. Zalike zan bike, bu senin zannın. Ev zanni bike, benim de sana olan zannım böyle. Müttefekun aleyh. Yani burada bir sıkıntı yok. Alu eksiltmek demek, yani bir eksiklik yapmıyorum. Ve an Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu. Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yakra'u fi salati zuhri fi rak'ateyni uleyeyn fi kulli rak'atin kadre 30 ayeten. Eyvah bizim halimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazının ilk iki rekatında her rekatta 30 ayet kadar Kur'an-ı Kerim zamm-ı sure okurdu. Ve fil uhreyeyn, ama son ikisinde kadre kıraati 15 ayeten. Allah Allah. Son ikide de 15 ayet okurmuş. Evkale nisfe zalike veya yarısı kadar derdi. Ve fil asri fil rakateynil uleyeyn fi kulli rakatin kadre kıraati 15 ayeten. İkindinin ilk iki rekatında 15 ayet kadar okurdu. Ve fil uhreyeyn son iki rekatta kadre nisfi zalike, bunun yarısı kadar. Demek ki son ikisinde de okuyor yani.
Hocam
Hı.
bir kısmında dedi ya sessiz namazlarda da bazen biraz sesli yapardı ki cemaat bunu duysun diye.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Hiç bunu bir fıkıhta falan gördünüz mü hocam?
Ben de görmedim. Revahu Ahmet ve Müslim. Şimdi göreceğiz. Hadis gösteriyor ki ikindi, yani özellikle öğle namazında uzun tutulması meseleler anlaşıyor.
Hı hı.
Ama o şeyi söylemedi yani son iki rekatta da okumasını bilmiyorum yani. Demek ki bizim mezhepte yok o.
Şu 712'nin üstündeki açıklamasında yazıyordu.
Öyle mi?
Vel hadis yedullu ala meşruiyeti kıraati bil Fatiha. O son cümlesinde diyor ki ve ala cevazil cehri bi ba'dil ayati fi siriyeti.
Ha tamam. Yani gizli kılınan namazlarda ama her ikisinde Fatiha ile beraber okumak, gizli kılınanlarda da açıktan okumak.
Hmm.
Evet. Ben bunu bilmiyordum yani.
Öyle. Babu kıraati sureteyn fi kulli rek'atin ve kıraati ba'di suretin. Yani Allah Allah, çok enteresan. Yani her rekatta iki sure okumak veya bir kısım sureler okumak. Ve tenkisi suveri fi tertibiha ve cevazi tekririha. Allah Allah. Tenkis demek şey demek. Tam yani yanlış bir ifade kullanmayalım. Yani sureleri sırasına göre okumak demek. Yani tensik gibi bir şey. Yok mu hiç? Bir bak bakalım, yanlış mana vermeyelim. Öyle değil mi? Tenkis. Tertip manasına ama tertibine dikkat etmek. Ve aynı surenin tekrarlanması konusu. Acaba tekrarlanabilir mi? Böylelerle karşılaşıyoruz. Aynı sureyi birinci rekatta, ikinci rekatta okuyor.
Baş aşağı çevirme.
Onu nenem de biliyor. Tam tersi, sırayı bozmak demek.
Bozmak.
Yani mesela önce Kul ya eyyuhel kafirun'u okuması lazımken önce İzâ câe Nasrullah'ı okumak.
Evet. Evet.
Şimdi anlaşıldı. Ters çevirmek sureleri sıralarından ters çevirmek ve aynı zamanda aynı sureyi tekrar tekrar okumak. Güzel. İyi ki baktık yani.
Hmm.
Tenkisin nükisu ayetinden biliyorum. Başları üzerine çevrildiler demek. Okuduk ya.
Hmm. Evet, evet.
Ama bu tür böyle fıkıh meselelerinde 40. hocamın bir hatırasını anlatayım.
Evet.
Erzurum müftüsünden ders okumuş. O da çok büyük alim. Allah rahmet eylesin. Şimdi dedi ki birisi geldi. Köylü biri. Demiş hocam abdestin farzı kaçtır? Ben de diyor oradayım. Yani eski Erzurum, yani büyük alimler var orada çevremde diyor.
Hı hı.
Ben de talebeyim. Son artık.
Hı hı.
Hemen dedi ki 4 tane. Bir dakika dedi diyor. Fıkıhta böyle acele edilmez. Getir bakalım İbn Abidin'i demiş.
Hı hı.
Açmış demiş ki abdestin farzı 4'tür. Teker teker saymış. Sonra demiş ki evlatlarım böyle fıkıhta tahkik etmeden cevap vermeyin demiş. Evet, güzel bir tabir bak. Tenkisi, nükisuyu biliyoruz.
Evet.
Ala ruusihim, yani başları üzerine çevrildiler.
Ruhusi.
Ama bu burada sureleri tersine çevirmek sıralarında. An Enes'in kâle.
Radıyallahu anh. Kâne raculun minel ansari yeummuhum fi mescidi Kuba. Ensardan birisi bize Kuba mescidinde imamlık yapıyordu. Fekâne külleme ifteteha sureten yakra'u biha lehum fissalati mimma yukra'u bihi ifteteha.
Ben de yekra'u.
Ne?
Ben de yekra'u.
Yakra'u, tamam. Ben ne dedim?
Yukra'u.
Yani ne zaman bir sureye başlasa onu okurdu namazda. Mimma yakra'u bihi ifteteha. İlk başladığı sure gibi yani bir kul huvallahu ahad.
Evet.
Hatta yani kul huvallahu ahad'den sonra okurdu. Hatta çünkü kul huvallahu ahad çok sonra. Hatta yefruga minha. Ötekin yani kul huvallahı bitirinceye kadar. Sümme yakravu sureten uhra. Bak sırayı bozdu yani. Başka bir sure okurdu. Fekâne yasna'u zâlike fî kulli rek'atin. Her rekatta böyle yapardı. Halbuki İhlas suresi en sonda. Sırayı bozarak okuyor. Felemmâ atâhumun nebiyyü ahbarûhu'l haber. Peygamberimiz gelince ona durumu bildirdiler. Fekâle ve mâ yahmiluke alâ lüzûmi hâzihi sûre fî kulli rek'atin. Neden İhlas suresini her rekatta okumak mecburiyetindesin? Kâle inni uhibbuha. Çok seviyorum demiş. Kâle hubbuke iyyâhe edhalekel cennet. Onu İhlas suresini sevmen seni cennete gönderecek.
Yani hocam her rekatta önce İhlas Suresini okuyor. Ondan sonra bir Zamm-ı Sure.
Evet işte. Ama işte bu caiz demek ki. Revahu Tirmizi ve ahrecehu'l Buhari talikan. Talik olarak çıkarmış İmam Buhari. Evet, şimdi bura enteresan. Bakalım ne diyecekler. Hadis gösteriyor ki her rekatta Fatihatül Kitap'la beraber iki sure okunabilir. Tamam. Enteresan. Ben de bir şey anlatayım bu sıra meselesinde. Akgündüz Hoca Allah rahmet eylesin. <laughs> Erzurum'da yıllarca Ramazan-ı Şerif'te teravih kıldırıyordu. Teravihi de genellikle Rabbena ile kıldırıyordu. Yani her ayette Rabbena ayetlerini okuyordum. Bir gün Erzurum'un meşhur bir hafızı geldi. İsmini söylemeyeceğim. Geldi. Ben de işte insan dalgınlık, vitir namazında önce Kul a'udhu bi rabbil felak, sonra Kul a'udhu bi rabbil nas, üçüncü rekata kalkınca da şeyi okudum.
İhlas.
Hayır. İzâ câe nasrullah'ı okudum.
Benden sonra kıyamet koptu. Bu namaz bozuldu, şudur budur. Kırkıncı hocam var, demirci hocam var. Halbuki o son rekat müstakil bir rekat namaz sayılıyor yani diğer mezheplere göre. Ve orada bu tertibe riayet etmek şart değil. Ama riayet etmek güzel. Benim küçük bir hatam ama şer'an bir zararı yok. Peki. Böyle insanlar da var, bizi yediler yani. <laughs> Ve an Huzeyfete radıyallahu anhu kâle. Demiş ki salleytu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem zâte leyletin feftethal bakarate. Yani Peygamberimizle namaz kıldım bir gece, Bakara suresiyle başladı. Fekultu dedim yerke'u indel miyeti sümme mada. Zannedersem 100 ayet okuyunca rükûa gider. Devam etti. Fekultu yusalli biha fi kulli rek'atin femada. Her rekatta herhalde yani bununla kılacak, yani Bakara suresiyle devam etti. Fekultu dedim yerke'u biha femada. Herhalde bu bitince <laughs> yani rükûa gidecek, devam etti. Sümme iftetahan nisa fekara. Sonra Nisa suresine başladı, okudu. Sümme ifteteha Ali İmran'e fekara'ha müterassilen. Yani <laughs> subhanallah. Sonra İmran suresini okudu. Hem de müterassilen. Müterassilen yavaş yavaş demek benim bildiğim. Var mı burada müterassilen? Bak kardeş, bir de yanlışlık yapmayalım. <laughs> Ulan enteresan ya. Yavaş yavaş demek. Benim bildiğim o.
Nasıl yazmam lazım hocam?
Müteressilen. Mim, T, R, sin, lam. <laughs> Allah Allah.
O şekilde çıkmıyor hocam.
Çıkmıyor. Terassül diye yaz.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Aynı kanaatteyim.
Teras ile yavaş.
Tamam. Hayır, yanlışlık olmasın. İzâ merre bi ayetin tesbihun sebbaha. Yani içinde tesbih ifadesi bulunan ayete uğradığında tesbih getiriyor. Ve izâ merre bi sualin sâle. Bir soru geldiğinde cevap veriyor. Yani hel entum mu'minun dediğinde bel nahnu <laughs> müminun diyor. Ve izâ merre bi teavvuzin teavvede. Eûzü meselesi geçtiğinde eûzü çekiyor. Sümme rekâ fecale yekul. Rükûa gitti ve dedi Sübhane Rabbiyel azim. Ve kâne rükû nahven min kıyanihi. Allah Allah. Neredeyse kıyamdaki kadar rükû sürdü. Sümme kâle, sonra buyurdu. Semiallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Ben hep Rabbena lekel hamd diyorum. Milletin çoğu Rabbena ve lekel hamd diyor. Benim ağzım Rabbena lekel hamd'e alışmış. Sümme kâme kıyamen tavilen kariben mimma reka. Sonra kıyama kalktı. Rükûdaki kadar kaldı. Sümme secede fekale. Sonra secde edip buyurdu ki Sübhane Rabbiyel a'la. Fekâne sucuduhu kariben min kıyamihi. Secdesi de neredeyse kıyamı kadar uzundu. Revahu Ahmet ve Müslim ve Nesai.
Allah Allah.
Enteresan bir şey değil mi?
Bu bir günlük ama.
Burada delil var ki surelerin tertibi Müslümanların içtihadıdır. Mushafı yazarken. Anlatabildim mi?
Hmm.
Yoksa Peygamberimizin tertibi değildir. İmam Malik bu kanaatte.
Evet.
Cumhur da bu kanaatte. Tamam. Yani surelerin tertiple okunması farz değildir. Hiçbir şekilde.
Hı hı.
Yani enteresan bir şey. Bazıları da diyor hayır, surelerin tertibi tevkif iledir. Yani Peygamberimizden nasıl duyulduysa öyledir. Akılla yapılan bir şey değildir. Mushaf Osman'da da bu tevkif diyorlar. Biliyorsun değil mi? Tevkif Allah tarafındandır.
Evet.
Anlatabildim mi? Dolayısıyla tevkifi kabul edenler hayır, tevkife riayet etmek lazım demişler.
Ya bizde olsa olsa mekruh oluyor değil mi hocam?
Tabii. He?
Bizde olsa olsa mekruh oluyor.
Mekruh. Tabii. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha. Ah ah kardeş ah, böyle işte. Çok güzel oldu.